Yasaklı Minecraft korku modu. O korku modunda hiçbir zaman güvende olduğunuzu düşünmüyorsunuz. Her saat, her dakika, her saniye sizi gözetleyen, sizi izleyen bir varlık varmış gibi hissettiriyor. Her an her şey olabilir. Durduğunuz yerde koyduğunuz blok bir anda yok olabilir. Ya da önünüze birdenbire bilmediğiniz blok olabilir. Yasaklanmasının en büyük sebebi bilgisayarınıza sizden izinsiz dosya kurması ve oyunuzu çökertmek. Bu oyun modunun adı Broken Script. Ama bu benim için bir engel değil. Aynen öyle. Ve arkadaşlar yasaklı Minecraft korku oyununu indirdim. Evet. Şimdi böyle yine klasik Minecraft oynar gibi, yani hayatta kalma modu oynar gibi odun kıracağız. Hayatta kalmaya çalışacağız yani. Bu yerleri hızlıca geçelim. Şu ilerideki ne ya? Aa ulan hemen karşıma ev çıktı. Bak bu çok iyi oldu ha. Çakmak taşı. Ha bak saat çok iyi oldu. Ha. Çok saati almak çok iyi. Yani bu oyun modu bayağı bir kırıkmış yani. <laughs> <clears throat> Yani bu oyun modunu indirmek baya bir zahmet uğraştırdı. Çünkü şimdi normal Minecraft modu paylaşan sitelerde tam yani bulamadım. Sonra mod yapımcısının Discord sunucusunu buldum. Orada adam şey demiş. Bu oyun modunun güvenli halini yapıp öyle paylaşmışlar. Yani mesela bilgisayarınızı işte izinsiz dosya falan kurmuyor falan cart yani. Böyle olunca da işte güvenli oluyor. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, yani adam güvenli modu yaptığı için, bu arada arkadaşlar çok uzun zaman oluyor Minecraft oynamayalı, o yüzden bana sövmeyin. <laughs> Balta nasıl yapıyorlardı ya? Ha, şimdi herhalde yapacağım. Ha, aynen öyle. Bir de kazma yapalım. Tamam, bir de kürek yapalım. Kürek nasıl yapılıyordu ya? Ha. Tamamdır. Çok eskiden, çok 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 eskiden Minecraft oynuyordum ama şimdi yani uzun zaman sonra ilk defa Minecraft... Aa, anladım. Oy, oğlum şu ata korktum lan. Ya şimdi arkadaşlar benlik değil ama yatak kesinlikle almak lazım bu arada ya. Çocuğu varmış ama yapacak bir şey yok artık. Yatak yapalım. Yatak nasıl yapılıyordu bu arada? Şöyleymiş, tamamdır. Oğlum burada çok koyun var lan. Niye böyle? Ben anlamadım. Bak bence ben burayı ev yapabilirim yani. Şurayı komple. Çünkü burada mağara var. Mağara benim için çok iyi olur. Gayet güzel bir yer. Ya da şu yukarıyı da yapabilirim ya. Kazmaya başlayalım da birazcık demirden. Yani demir değil de işte taş yapalım. Taş kazma falan yapalım. Bunlar zaten direkt kırılır. Burada bu kazmayı tamamen burada kullanacağım ama siz burayı büyük ihtimalle hızlandırılmış şekilde izlersiniz ya da izlememiş olursunuz. Ben bilmiyorum yani video editlediğim zaman. Ama bildiğim kadarıyla arkadaşlar uzun bir süreç sürüyormuş yani. Yani normal hayatta kalma modu gibi. Yani mod değil yani oyunu gibi oynuyorsun. Sadece Null diye biri var. Lavuk sana karışıyor işte. Cacur. Şimdi bunu tamamen burada böyle yapalım. Harita modu kurdum ama haritayı nasıl yakınlaştıracağım onu da hiç bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani öyle bir Minecraft'a uzak bir insanım.
Hayvan öyle bir ses yapabilir mi lan? Sana sorum yani, yapabilir mi yani ondan dolayı. İlk gün herhalde hiçbir şey umarım olmuyordur yani. <laughs> Çok sıkıntılı şeyler olabilir. Yani umarım ilk gün diye bir şey olmuyordur. İlk günde de bir şey oluyorsa zaten etrafı falan bakalım. Yok tamam, sıkıntı yok. Ya, umarım olmuyordur. Bir de olursa bu ne alaka lan? Evimi ben komple bir büyük yapabilirim ya. Azıcık daha geniş yapabilirim. Mesela şu yerleri.
İyice bir geniş yapsak iyi olur. Yani bir ev yapacağım. Böyle kafama sokacak, barınacak bir ev. Ondan sonra zaten hallederiz.
Gayet güzel. Şu yerleri doldururuz. Bir saniye. Şununla dolduracağım. Ya abi bu kadar iğrenç blok koyulmaz ya. Valla. Ne oldu lan? Al bak bir de arkadaşlar. Oğlum bu kadar. Lan daha bir gün olmadı oğlum. Sakin dur. Lan dur, çanklarım bir de kısıyor ya. Şu çanklar nerede? <laughs> Çanklar nerede oğlum ha? Bak iki yapmış lavuk ya. Yani bilmiyorum şu an ne olduğunu ama.
Umarım.
Belki arkadaşlar şu evi de alırız. Oradaki köylüyü gizlice öldür. Yani bak bu videoyu izleyen Minecraft Pro oyuncu diyecek el ayarını. Ben direkt uyuyayım ya. Uyuduğumuza göre bu... Şimdi yatağı şuraya koyalım. Bakıyorum da şu an etrafa pek bir şey yok. O yüzden yine rahatız. Böyle devam. Bir de ev yapmaya başlayabilirim birazcık. <clears throat>
Buradan başlayacağız. Böyle. Kaç tane koyayım? Burada 3, 4, 5. Böyle. Şimdi şuraya yine bir tane taş koyalım. Burası bayağı bir uzun olacak bu arada. Belki burayı... Yok ya, böyle, böyle. Belki orayı daha sonra hallederiz. Şu anlık böyle.
Lan bu nasıl bir ev lan? Böyle bir ev mi var? Evet, şuradan geliyor. Lavın gelmesiyle birlikte oyunumuz şimdi gerçekten başladı arkadaşlar. Şimdi ilk gün bir şey yapar mı bu? Sana sorum ya, yapar mı yani? Bilmiyorum. Bu niye benim bölgeyi alıyor? Ben orayı anlamadım ya. Öyle. Toprak. Toprak git.
Tamamdır. Ben en iyisi <laughs> Minecraft'ı yani başlamadım bırakmam lazım. Böyle bir şey yok. Ya şu map'i nasıl büyütüyoruz ya? Kuşu mu var bunun? Neyi var bunun? Ben anlamadım ki. Benim daha fırın yapmam lazım. Fırın nasıl yapacağım lan? Nasıl yapıyorduk ya? Bilen var mı arkadaşlar fırın nasıl yapılıyor? Bir de aşağı düşünen var ya.
Tamamdır. Şuraya böyle.
Çok iyi oldu. Ama buraya da şey yapabiliriz aslında. Bundan koyabiliriz. Kaç oldu? 3, 4. Ha, iyi böyle, tamam. Bu ne lan? Direkt uyuyayım ya bu adam. Akşam olmadı mı? Neyse. Şimdi şöyle. Oğlum, hesap bile yapamıyoruz ya. Bu nasıl bir işti? Gayet güzel ya. Ben beğendim. Oğlum şu ne? Şu yukarıdaki ne acaba ya? Bu. Şimdi oğlum adam gelecek beni şöyle tokatlayacak ya. Gün 2 olması lazım. 2 nereden görüyor ben? Bu mu lan bu? Oğlum, bu molekülü havada ne arıyor ama? Allah Allah, ne alaka ya? Su molekülü adam havaya. Ya tamam bak, farklı farklı şeyler yapıyorsun dedik de. Yani bunu ne mal. Şimdi benim yeni bir ağaç bulmam lazım ve Nul daha gelmedi. Yani şu an pek bir şey yok. Ben anlamadım. Neyse olmasın oğlum. Sonra adam gelir beni öldürür falan, ben uğraşamam onunla ya. Bazı birkaç mod daha yükleyeceğim. Bir tane galiba mod var arkadaşlar. O modu yaptığında böyle sen ağacı vurduğun zaman ağaç kendi kendine aşağı iniyor. Yani böyle yukarıya doğru bakıp kırmana hiç gerek olmuyor yani. Direkt gidiyor yani. O yüzden onu kurabilirim. Şu ineklerin canı daha fazlamış lan. Oo, burası tehlikeli gibi duruyor. Şimdi benim evi düzgün bir yaptığım, yani yaptıktan sonra demir bulmam lazım. Bak kömür buldum. Çok iyi. Lan! Yaktı şerefsiz ya. Bir az belki bir 2-3 gün geçseydi. İkinci günde hemen başlıyor ha. Şimdi ya yine kıstı bak çankları ya. Bu değildi lan bu. Yok, 16 yap. Burada da 16. Bir şey oldu ama ne oldu bilmiyorum ya. Yeni bir şeyler döndü. Ha, bu arada bunları alayım ya ben.
Yeni bir şey yaptı o ama. Tamam, su molekülü aldı orada. Kapı nasıl yapılıyor lan? Acil buradan bakmam lazım. Ocak alayım lan. Ocak iyi olur. İki tane ocak iyi olur. Bunu bir tane alabilirmişim ha. Bir tane alayım. Kapı. Heh. Oo, 3 tane kapı mı? Tamam, ikili yapalım. Başka bir çıkış olmasın, tamam. Şimdi ocak. Ocağı nereye koyalım ocak? Ocağı nereye koyalım arkadaşlar? Yani, oğlum bak senin ne yapıyorsun sen burada? Geldim arkadaşlar. Şimdi ağaç filan keselim ya. Ya ağaç keselim. Baksana şu eve bak ya. Şuna bak, bu evi gören <laughs> bu nasıl bir <laughs> konum? Bu ne oğlum? Yani bunu gören zaten der ki, yani Null bile bak. Null bu evi görse der ki evi böyle yapan kişi bana neler yapmaz. Yani direkt tüyer yani. Şunu kıracağım abi. Buraya koyacağım. Abi niye hep benim şansıma bunlar geliyor ki, ben anlamadım yani. Ve oğlum hiçbir şey olmadı ya. Şu an kaçıncı gündeyim ben? Gün nerede yazıyor lan? Günün nerede yazdığını... Ya gün 4 abi, hiçbir şey ben yaşamadım ki ya. Ama şunu alacağım abi. O çok ilgimi çekti yani. Bir de arkadaşlar hangi modu kurmamı istediğiniz, yani bir mod varsa abi bu modu da yükle ya da agam şu modu da yüklersen bu oyun için gayet iyi olur filan dediğiniz bir mod varsa yorumlara yazın. Null beni bıraktı, kendi adam ev yapıyor. Bu nasıl iş lan böyle? Bakalım şu yerde altın, demir falan ne bileyim bir şey var mı ya? Aha, bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Ne bu? Ham bakır. Oyuna bakır mı geldi? En son oynadığımda bakır diye bir şey olduğunu hatırlamıyorum lan. Oo bak. Burası güzelmiş ha.
Şu demiri nasıl göremedim ya şurada. Ya tam şurada yani. Bak. Şurada nasıl göremedim? Gerçekten çok tuhaf.
Bir de arkadaşlar Null'la iletişim kurabiliyormuşum. Öyle mesaj yazarak o da sana mesaj yazıyormuş mesela yani. Onu da sonra deneriz. Şu evi bir tamamlasam. Benim ev neredeydi oğlum ya? Ha, şurada. Bak bu kadar belli ki uzaktan ananı. Bak şuraya koymuş da ben anlamadım ya. Ya abi kırmızı ay filan cacur bir şeyler var dediler abi. Nerede? Bak bendeki ayda Bu nasıl bir aysa? Yani normal bir ay yani abi, ben anlamadım. Bana niye bunlar olmuyor? Baksana oğlum, adam sadece oyuna katıldı yani, başka bir şey yapmadı. Ben anlamadım niye. Bence güzel yani, bak bunu gören null bile. Aa, blok gitmiş lan. Abi şu evi adam akıllı bir yapsam iyi olacak da. Bu arada arkadaşlar uyumayacağım artık. Çünkü yani korkutması için geldim. Hiçbir şey olmuyor, ben anlamadım.
Hey Allah. İyi, iyi.
Maden mi arasak, ne yapsak? Bu meşal nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Üretime geliyor. Üretime. Heh. Kömür ve çubuk, tamam. Kömür ve çubuk. Böyle öldü lan. Evimin altında ben yaparım. Çok eskiden Minecraft oynadığım zamanlar. Neyse evimin altını arkadaşlar ben maden kazayım bence ya. Böyle devam edelim. Ya hiçbir şey olmadı bu arada. Ben anlamadım ne hiçbir şey olmadı bende. Zaten son çare null filan cart curt bir şeyler yazacağız. Oğlum bu bayramlık ağzını açınca mı <laughs> şey yapıyor bu lavuk ya? Seni görüyorum, başarımı kazandım. Yok, seni görüyorum değildi lan. Bu neydi bu ya? Buradayım mıydı? Bir şeydi bu herhalde. Şu an <laughs> iki yaşımı bile unuttum. <laughs> Aa, bunlar ne böyle? Dur, kapat. Bu bakırlar neyime yarıyor ben hiç çözemedim arkadaşlar bu arada ya. Yani bir demir çıkmadı ya. Sadece bir tane, o da sandıkta bulduk yani şansa. Oğlum Minecraft bu kadar korkutucu olması gerekiyor mu arkadaşlar? Yoksa ben mi gereksiz yere Oğlum bu ne lan? Ne olmuş olabilir bu? <laughs> Beni gör. Lan o. Lan oğlum bura uyumamı istemiyor. Ne oldu? Lan bu ne? Abi ben dedim ben burayı kapatayım. Adam benim şu an o kadar kolay ki beni öldürüm. Bu ne lan? Ananı. Oğlum adam ev yapmış. Bu ne lan? Bu ne? Ben böyle lavuk uyumamı istemiyor. Ben buna oğlum bu çok tehlikeliye benziyor. Yani bu oğlum bu ne? Bir tane maden kazdık diye bunları yapmaman lazım. Adam benimle sidik mi yarıştırıyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım. Adam bu bina <laughs> Abi seninki daha iyi. Uyu ya uyu. O uyutmuyor bir de ya. Uyutmuyor oğlum. Ne yapacağım ben ya burada? Şimdi ölürsem bütün her şey gidecek. Bu diorit mi? Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Oğlum bu ne ara buraya geldi lan? Aa buradaki gitmiş. Yok, iki tane. Oğlum uyut işte ya uyut. Adamlar beni lime lime doğrayacak ya. Şu eve bak, bu nasıl ev? <laughs> Tamamlanmamış ya. Tavuk yavaş yavaş mı geliyor? Bu ne oğlum, bu ne ya? O bak uyutsa uyutmuyor ki bir de ya. Ama arkadaşlar bütün her şeyi bırakacağım ve gideceğim. Oğlum bu ne alaka ya bu adam bunu bu ne bu yani? Aman bu ne? Bir etrafı falan bakalım. Bu ne oğlum? Bu yürüyor bu arada. Anam, oğlum bunlardan kaç tane var?
O bunlarda çok var. Şurada bir şey, şurada bir şey var. Şuraya yapmış. Şuraya yapmış. Ha bu oğlum bu o iyi be, lan. Bunlar ne oğlum? Bu ne? <laughs> Tacize uğradık bu. Lan. Ananı. Geliyorlar bu arada ha. Burayı alacağım oğlum. Burası benim lan. Burası benim harita lan. Kimse bana karışamaz. Bu ne bu böyle? Onu da anlamadım. Adamın benle sidik yarıştırdığı eve bak. Kırık mırık yapmış bir de. Benimki daha iyi. Gittiler mi? Öldükten sonra eşyaların bu ne abi böyle? Şimdi arkadaşlar öldükten... Cümleyi kuramadım ha. Şimdi arkadaşlar öldükten sonra adamın olta verdi. Eyvallah. Ama şunu da kıralım. Gereksiz sandık yapmaya gerek yok. Adam boş. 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 Bunları kıralım arkadaşlar. Adam bize beleş sandık sunmuş. Sağ olsun. Hello yazılı. Lan bir şey yazamıyorum ben, niye? Benim yazmam gerekmiyor mu arkadaşlar ya? Baksana. Yoksa kendisi kapatmış mı, ben bir şey yazamayayım mı? Ha bu arada oğlum ne lan bu böyle? İçi boş sandık koymuşsun, bir de şekil şukul yapıyorsun lan. Sandıklar o. Bak bunlar da güzel ha. Beleş bocak yani. Bunlar hani gitmişti ya? <laughs> Oğlum bu arada 1 saat 25 dakika olmuş. Mesela bu neymiş? Bu ne böyle? Bu öldürüyor mu? O lan lan. Bence evlere girememesi lazım ya. Lan. Oğlum. Ay mı? Oğlum, ay ne alaka? Ay yok lan, sabahın köründeyiz ha. Adam evimin içine giriyor. Adamın evimin içine girebiliyor. Böyle bir saçmalık yok ya. Bu ne? Kendisi kurmuş mesela bunu. Bu ne lan? Neyse beleşe şey. Aa çok iyi lan adam ya. Aa, bak adam benim için koymuş ya. Bu ne? Redstone meşalesi mi? Onunla ne yapacağım ben lan? Ama çok iyi oldu ya. Şu an evimin tavanını yapabilirim. Bak şurada mesela bir şey var. O neymiş? Ya şu anda eşya falan almayacağım. Böyle öyle bakma yani, bakacağım ki <laughs> bir şey olursa <laughs> eşyalar gitmesin. Oo kapı. Biftek mi? Eyvallah. Kömür adam. Şu an bunları alıyorum da umarım bana bir şey yapmaz. Bulamadım demiri, adam bulmuş ya. Demir kazma yapalım bir tane. Bir tane de balta yapalım. Vallahi adam bildim benim için bunları hazırlamış ya. Yani böyle iyi bir adam olamaz ben. Şimdi var ya ben bunların hepsini alacağım ki. Bak hepsini böyle alacağım. Ve gereksiz ağaç kesmeye. Ama şu an beni bırakmıyor. Yok tamam lan, çıkabiliyormuş aslında. Şu evi tamamlayayım.
Oo, bu gelince altını şey yapıyor.
Yeni beni çapraz ateş aldılar ha. Arkadaşlar bakın anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz bak, anlaşabiliriz aslında bak. Böyle şeyler yapmaya hiç gerek yok. Ne yapıyorsunuz ki?
Neyse bak adama beleşten köprü yaptırdık. Oğlum <laughs> zarar değil bana yarar sağladılar. Oğlum, bu ne lan? Adam benim için elmas da bırakmış. Ve şu an yazabiliyor muyum? Ha, yazabiliyorum. Hello. Yazdık. Bakın. Can you see me demiş. Oğlum Nur'la bir şey. Oğlum adam beni takmıyor ya. Ama çok yardım etti bak. Şu an adamın hakkını yemem ha. Ya bunu anladım bu arada arkadaşlar. Bu oyun modunda büyük ihtimalle bir şey var. Böyle şey yani sana yakın olan yerlere daha çok odaklanıyor. Yani sana yakın olan yerlere eşya falan koyuyor. Ama geç kaldın oğlum. Ben sana şimdi mi yazdım? Allah'tan bunlar evi parçalamıyor lan. Bir de evi parçalasa var ya.
Kavga çıkar bak buradan. Ondan sonra evin içine de girebiliyor ya.
Niye böyle bir şey var oraya da anlamadım. Ama neyse çok bak gerçekten çok büyük. Aa, diktim aç yeşermiş lan. Allah faydalı bir insan oldum şu an. Şu ne, ben orayı çözemedim. Mesela bak adam burayı da ne değişik şeyler yapmış lan. Bu ne bu? Bu ne alaka? O var ya diyelim lan buna. Benim evi Andala yaptı ya. Ya bir de bunlar beni takip ettiği için. Aa, gittiler lan. Eve girip yatamıyorum da ya. Bari gidip başka bir yerde yatayım. Ne yapayım? Burası fena değil ha. Adam yatağı nereye koymuş? Duman fırını. Aa, bu da duman fırını. Fırını. Heh, bu ne lan? Aa, Nul kapa... Lan Nul köylüleri mi öldürmüş? Köylü yok lan burada hiç. Ya abi bak. Şurada bir yatalım.